Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Şimdi T D Y ile ilgili video hazırlıyorum. Vergi istisnalı ve istisnasız yeni işe giren arkadaşlar dahil hepsini göstereceğim. Sizlerden ricam, kanala abone olup bildirim zilini tıklamanızdır. Bundan sonra İhsan Tatlı'nın ayrı hesaplamalarını, kendimizin Excel çalışmalarımızı, hesaplamalarımızı, bundan sonra işte Sağlık Bakanlığı hepsini ayrı ayrı tüm kurumları, yani zam alan kurumları paylaşacağız. Maaşlarını hesaplayacağız. Sonra işte diğer aylarda zam alan kurumları da aynı şekilde hesaplamalarımızı yapıp paylaşacağız. Bundan dolayı haberlerden, yani sizin geç haberiniz olmaması için abone olmanız, bildirim ziline tıklamanız yeterlidir. Günlük yevmiyeniz önceden bin üç yüz yetmiş sekiz T L idi. Şimdi ise bin dört yüz elli yedi nokta doksan bir T L olmuştur. yüzde on beş vergi dilimindeyiz ve maalesef ki üç ay, hatta üç aydan da kısa bir müddet sonra yüzde yirmi vergi dilimine gireceğiz. yüzde on beş vergi diliminde alacağımız T D Y on üç bin beş yüz kırk dokuz T L olacaktır. Önemli not budur ki, burası dikkat. Eğer ki vergi muafiyeti T D Y'ye uygulanırsa on altı bin yüz dokuz nokta doksan bir T L alırsınız. Sonra vay efendim, bakın yazanlar çok oldu. Ben T D Y'yi fazla aldım. Diğer arkadaşım az almış. Diğer kurum az almış. Bunları arkadaşlar yazmayın bana. Ben bunları hepsini zaten anlatıyorum. Dinlemeyen yazmasın. Yanlış anlamayın beni ama ben burada detaylıca anlatıyorum zaten. Vergi istisnalı, vergi muafiyeti olarak vergi muafiyeti olmadan. İkisini de söylüyorum. Ee, neden çok, neden az diye sorarsanız, bakın şimdi, e, bu diğer yemeğe geçeceğiz. Neden az, neden çok diye sorarsanız, vergi muafiyeti ya maaşa ya da T D'ye uygulanıyor arkadaşlar. Yani bu bazı kurumlar yarı yarı da bunu yapabilir. Bazı kurumlar, e, maaşa yapar, T D yapmaz, T D yapar, maaşa yapmaz. Yani kesin olarak yani biz, sizin hiçbir eksiğiniz olmaz. Buna emin olun. Ee, şöyle söyleyeyim, maaşınız yüksek, T D'niz az, T D'niz yüksek ya da maaşınız az olabilir. Burada hiçbir değişiklik yok. Şimdi Y M S'si bin dört yüz on yedi nokta altmış dokuz T L, yani yeni işe giren işçi arkadaşlarımız vardı. Şu an onların Y M S'si düşük. Toplu sözleşmesinde eşitlenecek hepsi. yüzde on beş vergi dilimine göre net on üç bin yüz yetmiş beş olacaktır onların alacağı T D'ye. Tekrar söylüyorum, önemli bir not. Onların, e, kurumunda eğer, eğer ki vergi muafiyeti uygulanırsa T D'ye on beş bin altı yüz altmış beş nokta kırk yedi T L alacaksınız. Az önce anlattım bunu. E, orayı dinlemeyen arkadaşlar dinlesinler mutlaka. Notumuz da bu şudur ki, yirmi beş Ocak'ta arkadaşlar e, daha şu an tarihi belli değil. Yarın ya hafta içi haftaya belli olacaktır. Ben zaten e, hemen resmi gazete yayınlandı mı sizler için video hazırlayacağım. Grupta da paylaşacağım, Telegram grubumuzda. Böylelikle haberiniz olacak. Bundan emin olun, yani geç kalmazsınız, yani geç görmüş olmazsınız. Ben hemen zaten bütün konuları hepsini detaylıca paylaşıyorum sizler için, hesaplamalarımızı. Bu şekilde arkadaşlar T D de bu şekilde haftaya e, açıklanır. Yarın büyük ihtimal e, İhsan Tatlı'nın ayrı hesaplamalarını paylaşacağım. Maaştır. E, tam zamlı, yarı zamlı. Bildiğiniz gibi maaş da arkadaşlar Ocak ayında yarı zamlıdır. Tam zamlı olarak Şubat'ta alacaksınız. Bunları defalarca anlattım. Vallahi e, ben de yoruldum açıkçası. Yorulan arkadaşlar da var. Lütfen kusura bakmayın. E, sizleri de yoruyorum, bilen arkadaşlar vardır. Yani bunları bilmemiz gerek. Tekrar soruyorlar. Bundan dolayı söylemek mecburiyetim. Kusura bakmayın. Hepinize güzel sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.